Merhaba, İngilizce güncel makale çeviri serimize devam ediyoruz. İleri seviye makale çeviri serimize devam ediyoruz ve bu videoda birlikte ekonomi içerikli bir metni okuyacağız ve Türkçe'ye çevireceğiz. Metnimizin başlığı Leverage and the Financial Crisis. Leverage, kaldıraç demek İngilizce'de ya da kaldıraç kuvveti anlamında kullanılıyor. İşte manivela hareketi anlamı var. Kaldıraç ve finansal kriz olarak adlandırılabilir. Kaldıraç bu metinde ekonomik anlamda daha ziyade hani bizim Türkçe'de ya bu asıl değer değil, şişirilmiş değer dediğimiz mantıkla ilişkilendirilebilir. Yani buradaki kaldıracı normal değerin üstüne çıkarmak ya da normal değerin üstünde göstermek, şişirmek anlamında alabilirsiniz. Bunu makalenin ilerleyen satırlarında siz de fark edeceksiniz. Leverage and the Financial Crisis, manivela hareketi ya da kaldıraç ya da yükseltme ve finansal kriz. In 2008, 2008'de the World Financial System, dünya finansal sistemi came close, came close yaklaştı. To a yönelme edatı, came close to a complete meltdown, meltdown çöküş demek. Şimdi melt İngilizce'de erimek demektir. Ya aşağıya doğru erimek yani çökmek anlamını bu şekilde hafızanızda tutabilirsiniz. Yani 2008 yılında dünya finansal sistemi tamamen bir çöküşe yaklaştı. No one wants a repeat of that terrible crash. Hiç kimse, tabi bu no one burada fiilimiz s takısı da almış olduğu halde ve olumlu göründüğü halde cümleyi olumsuz yapacak. Hiç kimse istemiyor. A repeat of that terrible crash, o berbat çöküşün bir tekrarını istemiyor. But how can a repeat be avoided? Ama bir tekrar, repeat nasıl engellenebilir? Burada da can'in edilgen yapısını görüyoruz. Can yardımcı fiiliyle oluşturulmuş edilgen bir cümle. Bunu nereden anlıyoruz? Can'den sonra be ve fiilin üçüncü halinin kullanılmış olmasından. In the first instance, ilk etapta, bu o anlamda, ilk etapta in the first instance, we need to understand, bizim anlamamız gerekir, anlamaya ihtiyacımız var. İngilizce'de soru olmayan bir cümlede what şey anlamında kullanılır ve çevrilir. Bizim anlamamız gerekir ilk etapta what brought us to the brink. Brink eşik demektir. Bizi eşiğe getiren şeyi anlamamız gerekir. Ve tireden sonra bir açıklama yapılıyor burada. Ek açıklama, what we were doing, burası past continuous, o anda ne yapıyorduk? What we were doing wrong during good times. Yani işler iyiyken, işler iyi gidiyorken yanlış ne yapıyorduk? That ki Ki o, şimdi o yanlış şeyi de that'le, bir sıfat cümleciyle tanımlıyoruz ve sıfat cümlecini that'le bağlıyoruz temel cümleye. That was unwittingly leading us to the cliff edge. Unwittingly, wittingly farkında olmadan demek. Yani bizi lead'de sevk etmek, yönlendirmek demek. To the cliff edge, cliff edge uçurumun kenarı, cliff uçurum, edge de kenar. Farkında olmadan bizi uçurumun kenarına getiren ne yapıyorduk? Just what led to the meltdown? Just'ı burada tam olarak alabiliriz. Tam olarak, tam olarak. Lead de yol açmak anlamında da kullanılır. Çöküşe yol açan şey neydi? Ya da çöküşe ne yol açtı tam olarak? Bu bir soru cümlesi olduğu için what'ı burada ne diye çevirebiliriz. Certainly, kesinlikle, there wasn't a single factor. Tek bir faktör yoktu. Şimdi o faktörü tanımlıyoruz. That was to blame, suçlanacak. Yani üzerine suçun atılacağı tek bir faktör yoktu. From the mid-1990s, mid orta demektir. 1990'ların ortalarından financial institutions, finansal kurumlar were putting more and more money, yani ortalarından itibaren olarak alacağız tabi bunu. 1990'ların ortalarından itibaren finansal kurumlar were putting more and more, more and more gittikçe daha fazla demek. Gittikçe daha fazla para yatırıyorlardı, koyuyorlardı. Into new kinds of, yeni tür, very risky investments, çok riskli yatırımlara, investment da yatırım demek. Yani finansal kurumlar yeni tür çok riskli yatırımlara 1990'ların ortalarından itibaren gittikçe daha fazla para yatırıyordu. Some of these investments, bu yatırımların bazıları, like credit default swaps. Şimdi credit default swaps demek, swap de zaten değiştirmek demektir. Kredi değiş tokuşları default'ta varsayılan anlamında, yani varsayılan kredi değişimleri. Baştan alırsak bunu karşılığı bu default'un işte Türkçe'de temerrüttür bankacılık sisteminde. Bazı some of these investments, bu yatırımların bazıları, ne gibi bazıları? Kredi temerrüt takasları gibi, are very difficult to understand, anlaşılması çok zordur diyor bunların. Ve bir parantez açıyor buraya. The New York Times called them arcane. New York Times bunları gazetesi, New York Times gazetesi bunları arcane olarak adlandırdı. In one article, bir makalede. Şimdi arcane'in de karşılığı gizemli demek. Yani bu yatırımları gizemli olarak adlandırdı New York Times gazetesi bir makalede. But the particular investments, ama belirli yatırımlar, Are a less important factor, daha az önem arz eden bir faktör than neyden? The technique called leverage, leverage adı verilen yani kaldıraç adı verilen teknikten. Şimdi bu tekniği tanımlıyoruz. That was, ki bu teknik used, kullanıldı. Burada parantez içerisinde and is demesi hala da kullanılıyor. Yani iki tane edilgen yapıyı bir arada vermiş. Was used geçmişte kullanıldı. And is used da ve hala da kullanılıyor. To make those investments, o yatırımları yapmak için. Arguably, argue tartışmak demektir İngilizce'de zaten. Arguably ile zarf yapıyoruz biz. Tartışmalı bir şekilde understanding what leverage is, kaldıraçın ne olduğunu anlamak is the key to the understanding the meltdown, çöküşü anlamanın anahtarı. So what is leverage? Öyleyse kaldıraç ne? In essence, esasen işin özünde yani, it just refers, o sadece gönderme yapıyor, to the practice, uygulamaya gönderme yapıyor. Ne uygulamasına? Of borrowing money to make an investment, bir yatırımı yapmak için para ödünç alma uygulamasına gönderme yapıyor. Yani just'ı burada hani sadece derken hani temelde olarak da alabilirsiniz. Yani özünde budur. To see how it works, nasıl işlediğini görmek için, and to see both ve arkadan sayacağı her iki şeyi görmek için, both nedir onlar? How attractive it can seem, nasıl cazip görünebileceğini, and how extremely risky it is ve ne kadar aşırı derecede riskli olduğunu görmek için let's compare, haydi karşılaştıralım leverage, kaldıraçı, with an old-fashioned investment. Eski tarz, eski moda, eski tarz ya da klasik bir yatırımla karşılaştıralım. Property speculation as is it used to be. Şimdi birinci planda şu var. It used to be, eskiden olduğu şekliyle mülk spekülasyonu. Say, hadi şöyle diyelim ya da diyelim ki you have $20,000 to invest in property. Sizin mülke yatıracak 20 bin dolarınız var. You buy land worth 20,000, 20 bin dolar worth değerinde demek, değerinde land, arazi satın alıyorsunuz. Over a period of time, Bir süre sonra its market value, onun pazar değeri increases by 10%. %10 artıyor. Tabi bu cümleler geniş zamanlı. Ben şimdiki zamanla bunları yorumluyorum. Çünkü Türkçe'de bunu verebiliyoruz. Yani İngilizce'de bazen zaten şimdiki zamanı geniş zamanla karşılayabiliyoruz. Böyle bir esnekliği olduğu için geniş zamanın İngilizce çeviri karşılığında, o yüzden bir de böyle örneklendirmeler şöyle oluyor, şimdi böyle oluyor tarzında bizim dilimizde ifade edilebildiği için ben o şekilde çeviriyorum. Yoksa işte siz 20 bin dolar değerinde bir arazi satın alırsınız. Bir süre sonra its market value, onun pazar değeri %10 artar diye çevirmek de mümkündür. You make $2,000, siz 2000 dolar kar ediyorsunuz ya da edersiniz. Not bad. Fena değil. And in the old days, ve eskiden, eski günlerde, you might have been happy with that. Siz bundan mutlu olabilirdiniz. Şimdi biz bu might have been happy yapısını da bir mercek altına alalım. Might %50-50 ihtimal demektir. Biz bir modal'ı, might bir modal'dır. Can gibi, should gibi. Geçmişe dönük, yüzü geçmişe dönük kullanmak istediğimizde, yani geçmişte şöyle olabilirdi. Might %50-50 ihtimalle olabilir. Böyle olabilirdi demek istediğimizde modal'a have ve fiilin üçüncü halini ekliyoruz. Dolayısıyla burada %50-50 modalı might olduğu için, yani eski günlerde böyle bir ihtimal vardı. Siz bununla mutlu olabilirdiniz demiş oluyoruz. Bu klasik yatırım sistemiydi. Şimdi gelelim bunu kaldıraç sistemiyle uygulamasıyla bir karşılaştıralım. Investing with leverage, kaldıraç ile yatırım yapma. $2,000 is nice. 2000 dolar güzel. But more would be better. Ama daha iyi olabilirdi. Niye bilirdi? Çünkü would var burada. Will'in ikinci hali. Wouldn't it? Değil mi? Peki biz bunu neden would kullanıyoruz burada? Yani şöyle düşünün. Bunu bir if clause'un temel cümle, if'li olmayan kısmı gibi düşünün. Yani eğer başka bir şey yapmış olsaydık daha iyi bir sonuç alınabilirdi gibi. O yüzden burada would var. So why not leverage? Öyleyse neden kaldıraç uygulamayalım? Neden şişirmeyelim? Gibi düşünebilirsiniz bunu. If you have 2000, eğer 20,000, eğer sizin 20 bin dolarınız varsa, buraya bir parantez açıyoruz. And if the economy is ticking over quite nicely, tick over da tıkırında yürümek demek. Ve ekonomi oldukça hoş bir şekilde tıkırında gidiyorsa, you should be able to persuade, sizin Be able to ebilmek, şu da gerekir. Sizin ikna edebilmeniz gerekir. Persuade, ikna etmek. A financial institution, bir finansal kurumu, to lend you a lot more. Yani size çok daha fazla para ödünç vermesi için ikna edebilmeniz gerekir. Edebilirsiniz yani. Bunu söylüyor. Let's say you are loaned. Haydi ya da diyelim ki let's say you are loaned. Burası geniş zamanın pasifi. Loan kredi vermek. Edilgen olunca size kredi verilir. 19 times your original amount. Sizin orijinal miktarınızın, paranızın 19 katı kadar kredi verilir. Making the total sum ve bu toplam meblağı $400,000, 400 bin dolar yaparak. Wow, vay diyor. So dolayısıyla you invest 400,000 in property. Siz mülke 400 bin dolar yatırırsınız. The value increases by 10%. Değer %10 artar. Increase artmak. You sell the property. Siz mülkü satarsınız. And count your profits ve karınızı sayarsınız. Burada bir duralım. Yaz dönemi olduğu için düğün alayları geçiyor. Videoyu durdurayım. Şu camı iyice kapatayım. Evet, ne demiştik? And count your profits ve karınızı sayarsınız. And find that ve görürsünüz ki you have made $40,000, 40 bin dolar yapmışsınız. Yani 40 bin dolar kar etmişsiniz. Instead of the 10% profit, %10 karın yerine you would have made with the old-fashioned technique. Would have made de yani yapardınız, yapabilirdiniz ama yapmadınız anlamında. Bunu da if clause 3. tipin temel cümle, if'siz kısmı temel cümlesi gibi düşünebilirsiniz. O yarısı gibi. You would have made, siz yapardınız, with the old-fashioned technique, eski usul teknikle. You have made 200%. Ne yaptınız? Şöyle eski teknikle yapacağınız %10 karın yerine, %10 karın yerine you have made 200,000, 200%. %200 kar ettiniz. 200%. Of course, tabii ki you have to pay interest on the money you borrowed. Tabii ki siz interest de faiz demektir. Ödünç aldığınız paranın para üzerine faiz ödemek zorundasınız. And that might cut your profits in half ve bu might %50-50 ihtimal demiştik. Ne yapabilir? Your profits in half. Karınızı yarı yarıya kesebilir.
Yani karınızın yarısını, cut your profits in half. Yarısını götürebilir. But 100% profit, %100 kar, parantez içerisinde bu da $20,000, is still way, way better. Şimdi way better çok daha iyi demek. Vurgulu bir anlatımda bulmak istemiş burada. O yüzden tekrar var. Çok çok daha iyi than 10%, %10'dan. Peki %10 neye denk geliyordu dolar olarak? $2,000. When times are good, yani işler iyi giderken, there is no doubting the attractions of leverage. Kaldıraçın yani şişirme uygulamanın cazibesinden şüphe etmenin gereği yoktur. But when the bubble bursts, ama balon patladığında, things can get very very nasty. İşler ne olabilir? Çok çirkin bir hal alabilir ya da kötü bir hal alabilir. Nasty çirkin demektir, berbat, iğrenç demektir. Get'in arkasından sıfat kullandığımızda o sıfata gidişi, dönüşümü ifade eder. In the old days, eski günlerde, if you bought property worth $20,000. Şimdi burada da if clause ne var? İkinci tip var. Eski günlerde siz 20 bin dolar değerinde bir mülk alsaydınız, with your own money, kendi paranızla, and land values dropped by 10% ve arazi değeri düşseydi %10, you could hold onto the property. Siz sarılırdınız mülküne. Yani mülkünüz elinizde kalırdı. Shed a few tears. Ya biraz gözyaşı dökerdiniz about losing $2000. İşte 2000 dolar kaybetme konusunda, and wait for the good times, ve iyi zamanları beklerdiniz, to come back again. Tekrar geri dönüş için. What happens to the leverage investment? Peki balon yatırım ya da şişirilmiş yatırım ya da kaldıraç uygulanmış yatırıma ne olur? Well İngilizce'de zaman kazanma ünlemidir ifadesi kelimesi. Yani bizim işte Türkçe'de e dediğimiz şey. After the 10% drop in land values, arazi değerlerindeki %10 düşüşün ardından, your $400,000 investment, sizin 400 bin dolarlık yatırımınız, is now worth, şimdi değerindedir, 360,000 300 dollars, 360 bin dolar değerindedir. The market looks bad, pazar kötü görünür. And the people who loaned you, ve size kredi veren insanlar, the money wanted back, the people who loaned you The money wanted back. Size kredi veren insanlar parayı geri isterler. They loaned you, onlar size kredi verdiler. $380,000, 380 bin dolar kredi verdiler. Bunun da açılımı 19 times 20,000. Sizin 20 bin dolarınızın 19 katını. You can get 360,000 by selling the property. Siz mülkü satarak 360 bin doları elde edebilirsiniz, geri alabilirsiniz. But you still owe, ama siz hala borçlusunuz. Owe another $20,000, bir 20 bin dolar daha. Shit, affedersiniz, işte bok demek İngilizce'de ama kahretsin anlamında da çevirebiliriz bunu burada. You started with $20,000. Siz 20 bin dolarla başladınız. Not so long ago. Yani çok uzun bir süre önce değil ya da daha kısa bir süre önce. And now, ve şimdi you owe $20,000, 20 bin dolar borçlusunuz. You haven't lost 10%. Siz %10 kaybetmediniz. You have lost 300%. %10 kaybetmediniz, %200 kaybettiniz. Çünkü siz elinizdeki değeri şişirmiştiniz, yüksek gösterip ona göre kredi çekmiştiniz. Bu benim ara sözüm bu arada. Actually, gerçekte it is even worse than that. Bundan da kötüdür durum. That because, çünkü you also owe interest on the loan. Siz aynı zamanda kredi üzerinden faiz, interest, faiz de borçlusunuz. Owe borçlu olmak. Which, ki bu could be another $20,000, bir 20 bin dolar daha edebilir. So you lose all your money. Dolayısıyla siz bütün paranızı kaybedersiniz. And owe $40,000 ve 40 bin dolar borçlanırsınız. Buna da parantez içerisinde bir açılım getiriyor. Meaning you made a loss of 300%. Bu da %300 kayba uğradığınız anlamına gelir. You start tearing your hair out. Start tearing your hair out da bu bir İngilizce deyim. Saçınızı başınızı yolmaya başlarsınız. Tear yırtmak demektir. Tear your hair out da yani bizim İngilizcemizde de anlatım çok uzak değil. Saçınızı başınızı yolmaya başlarsınız. And it is not only you who is tearing out hair, ve sadece siz değilsinizdir. Who is tearing out hair, saçını başını yolan. The financial institution is too. Finansal kurum da saçını başını yolar. Size kredi veren. Because it isn't an old-fashioned bank. Çünkü bu bir eski usul bankacılık değildir. It is also a leveraged up to the hilt. O aynı zamanda hilt sap demektir, kabza demektir. Yani sapına kadar, dibine kadar şişirilmiştir. Leveraged up.
It has made lots and lots of other loans like yours. O yapmıştır sizinki gibi daha bir sürü lots and lots of başka krediler de vermiştir. All leveraged, hepsi şişirilmiş olan. In this way, bu şekilde a relatively small downturn, relatively nispeten demek, nispeten küçük bir downturn gerileme in the market, pazarda, evet, relative market, şöyle parantezi açarız sonra fiile bir devam edeyim. Pazarda nispeten küçük bir gerileme can send gönderebilir. A tidal wave, bir gelgit dalgası through the investment, yatırım yoluyla and finance business ve finans sektörü yoluyla leaving lots of companies bankrupt, geride geride, leave bırakmak demek, bir sürü iflas etmiş şirketler bırakarak. Peki parantezin içerisinde ne vardı? And for the guy who buys stuff with his own money, ve kendi parasıyla bir şeyler satın alan, stuff şey demek, bir şeyler satın alan bir adam için a 10% downturn, %10 bir gerileme is not such a big deal, işte büyük bir meblağ değildir. Ne dedik en son olarak da? Ne demiştik? Evet, bu şekilde kaldıraç sisteminde a relatively small downturn, nispeten küçük bir gerileme pazarda ne yapabiliyordu? Can send a tidal wave, bir gelgit dalgası gönderebiliyordu. Through the investment and finance business, yatırım ve finans sektörü yoluyla leaving lots of companies bankrupt, bir sürü şirketi iflas etmiş bırakarak. Başka bir videoda görüşmek umuduyla hoşçakalın.